Yakınlığa girecek oyuncu bir bomba salladı oraya. 6 skoru var S2G'nin ya. S2G'yi bu sezon nasıl durduracağız ben hiç bilmiyorum ya.
<laughs> Yani güzel. Yani ligdeki tabii de herhangi bir takımın iyi performans göstermesi güzel. Çünkü diğer takımları da performansını otomatik olarak yukarıya çeken bir etmen. Aslında benim gözümde ne kadar iyi bir bomba Hamsici. Burada konuşturacak tekrardan bombasını ve Nihat. Adeta şarapnelleri gördüm.
Of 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 yani. Of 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 gerçekten. Şu anda 47 oyuncu var ve 6 tanesini S2G öldürmüş. Bu müthiş bir oran.
Evet.
Bu müthiş bir oran. Hamsici yakalanacak ama son saniye Silas'tan iyi bir destek.
Uuu, bir tane daha geliyor galiba.
Solkay Zesi almayı başardı bizim görmediğimiz bölgede ve bir anda buradaki üçlü savaş, dörtlü savaş daha da karışacak. Alt taraftan gelen bir game bedel var. Onlar S2G'nin belki de frenine basabilirler. Dark Passage aynı şekilde olaya dahil oluyor. Kimin daha önce buraya gireceği pozisyonu çok çok değiştirecektir. Fireflux'ın savaşı devam edecek gibi gözüküyor şu angillerle. Onlar köprü tarafında bir tarafta, kuzeyde diğer tarafta güneyde pozisyon almışlardı ama bir türlü haber gelmedi. Beşiktaş şimdi o haberi getiriyor bizlere. Beşiktaş Fireflux alırken Fireflux'a Şahangiller'e darbeyi vurdu. Şimdi son HP Lats'ı düşürecek. Bu pozisyonda ise Deep kitlendi bekliyor Hardcore'la beraber. Hamsici birazcık arada kalmış durumda. Takımdan destek lazım.
Yani bayağı bir destek de lazım ama şu anlık o destek gelecek mi bilmiyorum. Rip 7, Silas ile birlikte, pardon Silas buraya doğru geliyor diyecektim ama artık o bomba adeta kendisinin attığı kalitede bir bombayı gördü.
Ya. Sonunda durdurdular. Nox. Nox biliyor mu burada acaba birisi olduğunu? Sprey haberi geldi ve Nox düşürülmüş. Kenzie gitmeden puanı garantilemek istedi ama uzak taraftan futbolist ekibinden Lovazin burada iyi şekilde destek veriyor.
Bitiremedi. Lovazin
TP'lenirken Nox'a doğru çıkmaya çalışıyorlar. Kanamaya düşecek gibi gözüküyor. Nihat yakalar mı? Hayır, yakalayamadı.
yetişemedi.
Bu da kendisi için üzücü bir haber olsa bile Loot belki onu birazcık teselli edecektir.
Ya ümit ediyorum eder. Şimdi onların da S2G ile çarpışması gerekebilir ama alan buraya doğru verdi. Çok daha hızlı bir şekilde hareket etmeye gerek yok. Evet Anıl'cım haklısın sen. Ben niye ağzımı açıyorum ki hiç Anıl'dan Başaran buradayken alan hakkında konuşma bitti bundan sonra ya. Hiç yok. Sorunca sen suratına bakacağım.
Abi bugün ben de yarın sana bırakırım.
Alan sorunca alan tahminim var mı? Ya bakarız olur yani yok.
Yarın sana bırakırım.
Bu performanstan sonra bayrağı devralmayabilirim onu söyleyeyim evet.
<laughs> Değişiriz onu. 5'te 5 ya, daha ne yapayım yani.
Bu performanstan sonra bayrağı devralmayabilirim Anıl.
Ace attım ya bir günde. Bu da bir daha olmaz büyük ihtimalle.
Maşallah.
Tamam, bir dahaki PMGC'de falan işte bizim ekiplere verdiririm. Kapanır.
Olur biter diyorsun. İyi oraya sakla bundan sonra.
Aynen aynen. Oraya aynen. Hiç tahmin yapmıyor. Bir sene. Bana bak.
Yok canım öyle bir şey. Ben izin vermem.
Paslanırım o zaman yani.
Yok ben izin vermem zaten ya. İlla bir yerde bir şekilde söylettiririm bir şeyler.
Game Bedel alt taraftan gel demiştik. Savaşa kimin daha hızlı gireceği belirleyici olacak demiştik. Fespe Valkes bu sefer onların doğu bölgesinden yaklaşıyor. 600 hasara ulaşan bir Kalse var. Bu maçta zaten S2G'yi durduramadık. Onlar 6 puan aldılar ama savaşlara da dahil oluyorlar. Şimdi Galatasaray S2G'yi durdurabilir. Denendi. Lost hemen sisini bıraktı.
Burada bir de düşen oyuncu da kaldırmayı başarırlarsa Galatasaray için aslında iyi bir oyun gerçekleşmiş olur. Elinde bomba var Xrox'un şimdi. Sylas'a yakalanması an meselesi de ama Sylas birazcık geriye adım atacak. Burada 4'e 2'ye girmek istemiyorlar sanırım.
Yani Sinan bu arada köprü savaşı da bitmek bilmedi bir türlü.
Ama düşürüldü.
Kalse bakmaya çalışıyor şu anda buraya doğru. Sefir'in ayağı kaydı adeta kayanın üzerinde. X-Rox yetişmese o pozisyona Kalse oynayabilirdi.
Evet.
Sefir'i aldı ama 2v1.
Ama işte bir tık az sağlığı kaldı.
Evet.
Evet, yani bir tık az sağlığı kalmış. Böyle %40'lar %50'leri konuşuyor. En azından iki mermilik bir canı kalsa belki diyeceğim ama yani yine de güzel bir refleks burada vermeyi başardı. Şimdi Difo.
Ya bu savaş da çok zevkli işte. Yani Ruins içinde şu gerçekten yıkıntıların arasında ayak sesi dinliyorsun.
Çok zevkli, evet.
Nereden kimin geleceği belli değil. Üstte bir tane kilise var. Herkes hakim.
Oo, bitirdiler direkt.
Bombalar patlıyor. Skorlar geliyor.
Tam onu diyecektim yani. Burada mesela ben silahtan daha çok bombam olsun isteyebilirim bu arada.
Evet.
Yani mermimden daha çok bombam olursa bayağı mutlu olabilirim ürün içinde. Beşiktaş yine elenen başka bir ekip olacak burada. Onlar da sıralamadan 1 puan almayı başardılar. Skordan da 1 çekmişlerdi. Toplamda 2 puanla günün son maçını kapatıyor olacaklar.
Guys. Bayağı bir kötü yerde kalmışlar. Çok sıkıştırıldılar. Yani Galatasaray adeta üzerlerine red zone açtı. Arka tarafta da Rago var bu arada. Rago'ya biraz pozisyon verilirse o da çalmayı deneyebilir belki.
Uf, Xbox.
Solkay, Fireflux'ın yanlış değilsem son hayatta kalan oyuncusu bu arada. Hayır, Catch de hayatta kalmış. Hemen bir tane daha puan almayı başardı. Bu onlara sıralama da getirebilir tabii ki. Raum'u alacaklar, onu deneyecekler. Rago dışarıda oyuna devam ederken Lost tamamen bitiriyor. Selim'i arıyorlar. Selim suyun içinde, burada kendisini göstermemesi lazımdı ama bir nefes alıp geriye girecek kadar da pozisyonu vardı. Çıktığı gibi bir oyuncu iki oyuncuyu tarayabilir. Lost çok temkinli. Selim'i gördüler. Spreyi attılar ve burayı Galatasaray bırakmaz. Team Demiral iki skorun ardından bir de yanına sıralamasını alarak bu oyunu kapatırken Sefir yerini belli edecek. Good Guys eleyecekler.
Selim de boğuldu burada, herhangi bir şekilde skor vermiyor Galatasaray ama Galatasaray 5 skor ile birlikte şu anlık bölgesini net bir şekilde temizlemeye çok yakın. Yani sağ tarafta bir Fireflux onlar için problem yaratabilmiş gibi gözükse de iki kişilik bir Fireflux neler yapabilir Galatasaray'a karşı ondan emin değilim. Onlar hala 2-2'lik dağılımda sanırım devam ediyor olacaklar. Fireflux, hayır pardon, özür dilerim, onlar oyuncu kaybı yaşamışlardı zaten.
Yo, iki oyuncuları düştü.
Evet.
Yani.
Doğru ben kusura bakmayın, bir hatada bulundum. Solkay şu anda keçi kaldırıyor olacak. Diğer kafalar sanırım, evet, diğer ikili de. Evet kafalar o zaman. Renkler yakın olunca bir anlık bir yanılsamaya düştüm.
Araç arkasında bir pozisyon alındı tabii ki. Lovazin sürünmeye devam ediyor ve futbolistin de 3 oyuncuyla beraber kötü bir bölgesi yoktu. Burada birazcık işte çevre etkenleri onların canını sıkıyor. Lovazin denedi, Solkay'ı buldu. Eski takım arkadaşı ama tabii ki acıması olmayacak. Burada ilk skorunu çıkartmayı başarıyor bu haritada. Bir de üzerine Keç'e doğru gelen mermiler var. Şimdi iki atış daha. Son saniye Keş kendisini yere bıraktı. Buradan oynayabilir futbolist. İyi bir pozisyon.
Yani Xbox'ta yakaladı bu arada. Onu da söylemek lazım. Keçi. 5 takıma kadar da geriledik artık. Galatasaray'dan da iyi bir iş geldi bu arada. Onu da söylemek lazım. Çok kolay bir iş değildi. Sudan çıkmaları gerekiyordu ama çıkıp skorları da çekmeyi başardılar. 7 skor böyle bir harita için, böyle bir alan için hiç fena değil bence. Uf, Lost her an düşebilirdi. Ama olmadı Xrox.
Ya Lost nasıl ölmedi ben onu anlamadım zaten. Sefir takım arkadaşını korumaya çalışıyor. Zehirden denemeler var tabii ki, burada kafasını gösterdi ama o mesafeye sprey gerçekten kolay değil.
Uuu, çok sabit.
Aracın arkasına sürebilecek pozisyonu olmaması lazımdı. Bitirildi mi? Hayır. Sakibuse desteğe gelmiş. Dark desteğe gelmiş adeta Galatasaray'a. Q7'ı alıyor. Zehiri burada adeta zımbalayacaklar oraya birazdan. Bakalım hayatta kalabilir mi? Hiç pozisyonu yok ya. Hiç pozisyonu yok yani.
Uuu, ne bombalar patladı.
Galatasaray'da bulundu. Reis Lovazin'i kaldıracak mı yoksa bire bire mi girecek tam olarak emin değilim. Reis şimdi burada Sakibuse'yi gördü ama avantajlı olan kendisi olmasa bile Nihat'ın yardımı gecikmeyecek. İki mermi birlikte geldi. Bu onlara galibiyet getirebilir. Şimdi alanın kenarında sürünmeye devam edecekler. 3, 2, 1 takım oyuncuları. Ve kaldırıldı 3-3-1 artık Lovazin'in de olaya dahil olmasıyla beraber. 6 skorlu bir futbolist iyi oynamıştı ama Dark Passage'ın da yükseklik avantajı var. Yani alan futbolistte yükseklik Dark Passage'da, Lux da galibi belirlemek için burada adeta bir hakem konumunda yani. Kime sıksam da bir pislik yapsam orada.
Ya Lux'ın işi zor. Lux'ın işi çok zor. Pozisyon itibariyle oynanılabilmesi için yani ne kadar iyi unutturdu onu göreceğiz. Futbolistin haberi var mı bu önemli, yoksa belki bir şeyler olabilir ama yani Dark Passage'da çok açıktan inecek aşağıya bu arada. Futbolistin burada ben kazanabileceğini düşünüyorum ama yani gerçekten Lux'ın ne yapmayı tercih edeceği bence burada kilit açacak.
Ben de öyle düşünüyorum. Şimdi Dark Passage'e ortaklaşa bir sprey atabilirler. Tabii ekipler burada 4'e 3 mü yoksa 3'e 3 mü olduğundan emin değiller. Waze Dark'ı biliyor.
Ayağa doğru kalktı. Bagiyan'ı denedi ama sol tarafta işte Reis'in orada erken infoyu almış olması belki de galibiyetin anahtarı. Bir deneme daha var Sexy'nin üzerinde ve hala Fast Pay Wildcats'ten bir ses daha çıkmadı. Reis şovunu yapmaya devam etti burada.
Nihat yaklaştı.
5. skor gelecek ve durdurak bilmeyecek. Lewis kıstırıldı.
Lewis de düştü.
Lovazin de onun üzerine doğru geliyor. Futbolist bir galibiyet daha istiyor burada ama son bir detay var belki de Dark Passage'dan sonra. O da Fast Pay Wildcats. Nihat M249'un ardından tekrar Scar'ına doğru döndü. 3 seviye bir kask yelek iyi ama yarı canda olduğunuzda o bomba kask tanımaz, yelek tanımaz.
Oo!
Lux bekledi. Lewis DP ile beraber Nihat'ı bitirmiş. Şimdi vurmaları lazım burada. Hayır, ölmüyor. Bu çocuk bir türlü ölmüyor.
Bomba attılar şimdi, acaba basabilecek miydi ama hayır. Sexy bitirecek onu burada.
Sexy bitirdi. 2'ye 1. 2'ye 1 pozisyon. Reis hala hayatta. Üzerine doğru gidemedi henüz rakibinin. Birazcık da avantajı var tabii ki burada.
Lewis'ini kaldıracak. Yo hayır, bomba atmayı tercih etti kaldırmak yerine, birazcık zaman kaybı yaşatacak.
Durdu mu peki?
Ha, emin değilim.
Durdu mu peki?
Hayır, hayır.
Atmadı galiba. Ya da sis mi attı?
Attı, Molly atmış, Molly atmış, Molly.
Yo, Molotov molly attı, molly attı.
Evet. Ya ben çünkü animasyonu gördüm, tam göremedim ne atıyor, elinde ne var tabii o açıdan ama.
Sola açıldı. Sola açıldı.
Oo, Reis vurdu.
Sexy görmüş olması lazım. Reis oynayacak. Burada beklemeyecek, desteğe ihtiyacı yokmuş gibi gözüküyor. 5 skor zaten almıştı. 954 hasarı vardı. 1000'in üzerinde bitirmek istedi burayı ve bakalım acaba 15 puanla taçlandıracak mı bu oyunu? Lovazin bir tarafta, Reis bir tarafta, ikili bir kıstırma.
Ciddi hasar verildi.
Sexy'nin şansı sıfıra inmiş durumda neredeyse.
İlk rakip düştü.
Ben bunları söylerken bir şov gelir mi?
Oo!
Bir can, 3 seviye kask yelek. 3 seviye kask yelek galibiyet getirdi son saniye. Beklenmedik bir pozisyondu. Futbolist burada 15 puanı alıyor ama nasıl?
Yani nasıl harika, onu söylemek gerekli diye düşünüyorum. Güzel bir koordine, güzel şekilde koordine olur ama yani Sexy'nin hakkını kesinlikle yememek lazım. 2-1 pozisyon çok iyi oynandı.